Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber 5. sınıf matematikte genişletme ve sadeleştirmeyi anlatacağım. Arkadaşlar, videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hazırsanız başlıyorum. İlk önce genişletmenin anlamını öğretmek istiyorum. Herhangi bir kesirin pay ve paydası aynı sayma sayısıyla çarpılırsa kesirin değeri değişmez. Kesir genişletilmiş olur. Yani bir bütünün bölündüğü eş parçaları arttırmaya genişletme denir. Ben burada size verdiğim örnekleri anlatmak istiyorum. İlk önce 5'te 4 kesirimizi genişletiyoruz ama 3 ile. 3 ile 5'i çarpıyorum, 15 ediyor. Sonra 3 ile 4'ü çarpıyorum, 12 ediyor. Yani genişletilmiş oluyor, 15'te 12 oluyor. Şimdi de 10'da 9 kesrimizi 2 ile 10'u çarpıyorum, 20 ediyor. Sonra 2 ile 9'u çarpıyorum, 18 ediyor. Ben de bir örnek vermek istiyorum. İlk önce burada 8 ile 5'i çarpıyorum, 40 ediyor. Sonra da 8 ile 8'i çarpıyorum, 64 oluyor. Yani 40'ta 64 oluyor. Şimdi de sizi sadeleştirmeyi anlatacağım. İlk önce sadeleştirmenin anlamını öğreteceğim. Herhangi bir kesir pay ve paydası aynı sayma sayısına bölünürse kesirin değeri değişmez. Kesir sadeleştirilmiş olur. Yani bir bütünü daha az sayıda eş parçaya bölmeye sadeleştirme denir. Sadeleştirmenin anlamını öğrendiğimize göre verdiğim örnekleri anlatacağım. Arkadaşlar, burada ilk önce 16 ile 4'ü böleceğim. 16 ile 4 bölününce 4 ediyor. Sonra da 12 ile 4'ü böleceğim. 12 ile 4 bölününce de 3 ediyor. Şimdi de 18 ile 3'ü böleceğim. 6 ediyor. Şimdi de 9 ile 3'ü böleceğim. 3 ediyor. Şimdi de bir tane örnek vermek istiyorum. 25 ile 5'i bölüyorum. 5 ediyor. Sonra da 15 ile 5'i bölüyorum. 3 ediyor. Arkadaşlar, genişletme ve sadeleştirmeyi anlattığıma göre bugünkü videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.